2300'ü aşkın polisimiz, dedektör köpeklerimiz, bombacılarımız yaklaşık 3 aydır Katar'dalar. Ve özellikle güvenlik şube dediğimiz bizim hem Türkiye'deki maçlarda da görev alan ve burada ciddi bir tecrübeye sahip olan gerek müdür kadrosu olsun gerek polis kadrosu olsun onlardan seçerek arkadaşlarımızı gönderdik. Sayın Katar Emiri de ve oradaki yetkililer de Türk Polis Teşkilatı'nın oradaki disiplininden son derece memnunlar. Ve çok başarılı bir görev yaptılar. Çok zor maçlarda çok önemli bir görev icra ettiler. Alnımızın akıyla çıktık. Yani bu mesele Türkiye ile konuşulmaya başladığı andan itibaren bizim bu konudaki tecrübelerimiz vaki biliniyor. Ancak elbette ki bir başka ülkede, birçok ülkenin taraftarının içerisinde bulunduğu noktada, birçok ülkenin polisiyle, evet ağırlık bizde doğru, bu görevi yapmak öyle kolay bir iş değildi. Fakat bizimkiler sağ olsunlar turnuva başladığı andan itibaren de büyük bir yorgunluk geçirdiler aslında. Çünkü çok peşi sıra maçlar oldu ve birçok alanda da maçlar oldu. Çok mutluyuz. Hem turnuvanın güvenliği Türkiye'de önemli bir görev olarak Türkiye'ye verildi. Aynı zamanda da başarılı bir şekilde bitti.